Alice Harikalar Diyarında. Bir gün sıcak bir yaz günüydü ve genç Alice anneannesinin bahçesinde güneşin ışıkları arasında huzurla oturuyordu. Bahçenin her köşesi renkli çiçeklerle ve kuşların tatlı cıvıltılarıyla doluydu. Alice bu dingin ve huzurlu ortamda kitap okumayı ya da çiçeklerle oynamayı severdi. Ama o gün alışılmadık bir şey meydana geldi. Önünde beyaz bir tavşan hızlıca koşuyordu. Ama bu tavşan sıradan bir tavşan değildi. Üzerinde mavi bir ceket vardı ve büyük bir cepten bir cep saati çıkarıp telaşla bakıyordu. "Oh dear, oh dear, geç kaldım" diye mırıldanıyordu. Alice, tavşanın bu tuhaf davranışlarını dikkatle izledi ve içinde büyük bir merak uyandı. Merakına yenik düşerek tavşanın peşinden gitmeye karar verdi. Tavşan, bir ağacın altında büyük bir deliğe doğru hızla ilerledi. Alice, tavşanın peşinden koştuktan sonra delikten geçmeye karar verdi. Başını eğip deliğe doğru ilerlediğinde kendini çok farklı bir dünyada buldu. Düşüşü yavaşladı ve yumuşak bir şekilde yere indi. Etrafına baktığında renklerin ve şekillerin dans ettiği alışılmadık bir yer gördü. Bu yer harikalar diyarına ait görünüyordu. İlk olarak karşısına büyük bir oda çıktı. Odanın ortasında bir anahtar ve üzerinde küçül ve geç yazılı bir şişe vardı. Alice şişeyi dikkatle inceledi ve üzerine yazılı talimatı uygulayarak içti. Hemen küçüldü ve kapının yanına gelerek anahtarı aldı. Kapının arkasında ne olduğunu merak ederek anahtarı kullanıp kapıyı açtı. Kapıdan geçerken kendini büyük bir bahçede buldu. Bahçede rengarenk çiçekler, devasa mantarlar ve tuhaf şekillerdeki ağaçlar vardı. Alice, etrafta dolaşırken konuşan bir tavukla karşılaştı. Tavuk dans ederken şarkılar söylüyordu. Alice, tavukla sohbet etmeye çalıştı ama tavuk sadece dans ederek ve şarkı söyleyerek cevap verdi. Alice, tavukla konuşmanın mümkün olmadığını fark etti ve bahçede ilerlemeye devam etti. Bahçenin derinliklerinde minik bir kapı buldu. Kapı yalnızca bir bebek kadar küçük görünüyordu. Etrafında kapının yanına yerleştirilmiş bir şişe vardı. Şişenin üzerinde büyü ve geç yazılıydı. Alice şişeyi açarak içti ve aniden büyüdü. Artık kapıdan geçebilecekti. Kapıyı açtığında kendini büyüleyici bir ormanda buldu. Ormanda ilerlerken bir ağacın altında garip bir şapka takan bir adamla karşılaştı. Bu adam çılgın şapkacı olarak biliniyordu. Şapka çeşitli renklerde ve biçimlerdeydi ve çılgın şapkacının bu şapkaları tasarladığı söylendi. Çılgın şapkacı Alice'i çay saatine davet etti. Çay saatinde garip davranışları ve garip sohbetleriyle Alice'in kafasını karıştırdı. Çay saatinde çay içme kuralları oldukça tuhaftı. Bir bardak çay içip bir çay bardağını tavana asmak gibi.
Çılgın şapkacının yanında uzun süre vakit geçirdikten sonra Alice ormanda dolaşmaya devam etti. Bir ağacın altında konuşan bir mantar buldu. Mantar, Alice'in büyüyüp küçülmesini sağlayan bir etiket taşıyordu. Etikette bir parça ye ve küçül ya da bir parça ye ve büyü yazıyordu. Alice, mantarın her iki parçasını da denedi ve bu, onun çeşitli boyutlarda yaşamasına neden oldu. Bu durum, Alice'in Harikalar Diyarında geçirdiği maceralarda oldukça kullanışlı oldu. Alice, ormanda dolaşırken birçok tuhaf yaratıkla karşılaştı. Konuşan çiçekler, eğlenceli ve melodik şarkılar söylediler. Çiçeklerin renkleri Alice'in ruh haline göre değişiyordu. Mutlu olduğunda parlak renkler, üzgün olduğunda ise solgun renkler ortaya çıkıyordu. Alice, çiçeklerle sohbet ederken bu yerin kurallarını daha iyi anlamaya başladı. Bir gün Alice'in karşısına dev bir kapı çıktı. Kapı büyüleyici bir şekilde süslenmişti ve üzerinde Kraliçenin Sarayı yazıyordu. Alice kapıdan geçerek saraya girdi ve büyük bir halleri olan bir kraliçeyle karşılaştı. Kraliçe çok acımasız ve huysuz biriydi. Her şeye baş kes emri veriyordu. Saray kaotik ve düzensizdi. Kraliçenin öfkesini yatıştırmak ve krallığın kurallarına uyum sağlamak zorundaydı. Alice, kraliçenin öfkesine karşı koymak ve onu etkilemek için zekice oyunlar oynadı ve bulmacalar çözdü. Bir gün büyük bir yargı salonunda Alice'in haklı olduğu bir mahkeme düzenlendi. Mahkemede Alice'in adaletli kararlar verdiği ve doğru yolları bulduğu gözlemlendi. Ancak Alice, kraliçenin tüm bu kurallarının birer rüya olduğunu ve harikalar diyarında yaşadıklarının aslında bir hayal olduğunu fark etti. Alice, kendini bir anda anneannesinin bahçesinde buldu. Gözlerini açtığında bahçedeki sakin ve güzel manzarayı gördü. Yaşadığı olağanüstü maceralar ona hayal gücünün sınırlarını keşfetmenin ve cesur olmanın önemini öğretti. Alice'in Harikalar Diyarında geçirdiği bu masalsı serüven, onun kalbinde unutulmaz bir hatıra olarak kaldı. Alice, artık hayatında yaşadığı her anın, her maceranın ne kadar kıymetli olduğunu biliyordu. Ve böylece Alice'in Harikalar Diyarındaki masalı sona erdi ama onun hayal gücü ve cesareti hayatının her anında ona ilham vermeye devam etti.